İşte burada bir kafede çalışıyordum. Üniversiteyi yeni kazanmışım. Aşırı derecede paraya ihtiyacım var. Günde 12 saat çalıştırıyorlardı. Artık topallaya topallaya işe gidiyordum. 7. günün sonunda adam çağırdı ve dedi ki seni kovuyoruz. Burada ha, buranın arkasında. Hüngür hüngür ağladım, hiç unutmuyorum. Sene 2013'ün yazı. Tam 8 sene olmuş. Bana 140 TL para verdi. Günlüğümü 20 TL hesaplamış götü olanı. 140 TL'yi aldım, ağlaya ağlaya eve gittim. Halbuki ne ağlıyorsun lan, oradan çıktım başka işe girdim, yine paramı kazandım ama işte çocukluk. Hayatın toz pembe olmadığını, eloğlunun adama acımayacağını işte burada anladım. O yüzden dostlarım her zaman söylüyorum. Olmasa da girin çalışın. Ailenizden para almamak için çalışın. Hayatı, mütevaziliği ve zorluğu görmek için çalışın. 16-17 yaş fark etmez. Bir işe girin, çalışın maaşlı. Bak bunu benden çok duyamazsınız. Gerçekten ileride size getirisi çok daha fazla olacak bu tecrübelerin. Benden tavsiye. Görüşürüz.